Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi, açıldığı 2007-2008 eğitim öğretim yılından itibaren kendini her geçen gün geliştiren eğitimci kadrosu ile Türkiye'nin geleceğine, Atatürk ve Türk büyüklerini seven, Türk tarihi ve vatandaşlığıyla gurur duyan, Türk milletinin geleceği için düşünen, geleceğini geçmişten aldığı ruhla inşa edebilen, evrensel düşünebilen, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, kendisiyle, çevresiyle ve doğayla barışık, üreten, sorgulayan, sorumluluk alabilen, ahlaken, ruhen ve bedenen olgunlaşmış bireyler yetiştirmeyi amaç edinmiştir. Eğitim yönetiminin bilimsel gerekliliklerine uyan, sürekli kendini sorgulayan ve geliştiren, kurum içi dinamiklerini en etkin şekilde harekete geçiren, bilişim çağının standartlarını yakalamış, toplumun sosyal, kültürel ve sanatsal ihtiyaçlarını tespit edebilen, bu ihtiyaçlara çözüm bulma irade ve yeterliliğini kazanmış, geleceği şekillendirebilecek donanıma sahip öğrenciler yetiştiren, yerellikten evrenselliğe ulaşmayı hedef edinen Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi, çağdaş bir eğitim kurumu olmayı ilke edinmiştir. 2016-2017 eğitim öğretim yılında 20 derslikle eğitim öğretime devam eden Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi'nde toplam 504 öğrencimiz bulunmaktadır. Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi'nin sahip olduğu kız ve erkek pansiyonlarında 132'si kız öğrenci, 105'i erkek öğrenci olmak üzere toplam 237 öğrenci yatılı olarak eğitimine devam etmektedir. Tam donanımlı 20 derslikten oluşan Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi'nde öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde donatılmış, klasik ve modern kitapların bulunduğu kütüphane, konferans salonu, resim atölyesi, içerisinde piyano, keman, gitar ve bateriden oluşan tam donanımlı bir müzik odası, step, aerobik, jimnastik, vücut geliştirme, uzak doğu sporlarının yapılabileceği kapalı bir spor salonu, basketbol sahası, mini futbol ve voleybol sahaları, jimnastik sahası, tarih derslerinin daha etkin bir şekilde işlendiği ve tarihsel materyallerle donatılmış Oğuz Kağan Otağı, çok amaçlı kullanılan tam donanımlı toplantı salonu, içinde 12 adet bilgisayarın bulunduğu teknoloji tasarım odası bulunmaktadır.
Öğrencilerin yaratıcılıklarını geliştirmek için her öğrenci mezun oluncaya kadar TÜBİTAK Ortaöğretim Proje Yarışması'na katılmakta ve 100 temel eserin içinde bulunduğu kitapları okumaktadır.
Çağdaş medeniyetler seviyesinin üstüne çıkmanın bilimin ışığında olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle okul olarak da biz bilimsel çalışmaları yakından takip ediyoruz. Öğrencilerimiz mezun olana kadar her öğrencimize biz TÜBİTAK projesi yapmayı zorunlu kılıyoruz. En az iki öğrenciyle yürütüyorlar. Bu iki öğrenciyle birlikte yürütülmesinin şu faydası olmakta. Öğrencilerimiz birlikte iş görme alışkanlığını kazanıyor. Beraberinde literatür taramayı öğreniyor. Biz aynı zamanda her öğrencimize bakanlığımızın belirlemiş olduğu 100 temel eseri okutuyoruz. 100 temel eser bildiğiniz gibi Doğu ve Batı klasiklerinden oluşmakta. Bu Doğu ve Batı klasiklerinin öğrenciler tarafından okunuyor olması onların ruhsal gelişimine ve sanat zevkine olumlu etkilerinin olduğunu görmekteyiz. Mersin Mehmet Akif Ersoy Sosyal Bilimler Lisesi olarak bütün öğrencileri bekliyoruz.